Şimdi gelelim milli eğitime tarikat gölgesi.
Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla protokol yapmaya da devam edeceğiz.
Türkiye'de bu dinselleştirme faaliyetleri özellikle eğitim alanında Yusuf Tekin'le birlikte çok ciddi hız kazandı.
Milli Eğitim Bakanlığı Diyanet'le protokol imzaladı. İlkokul üç ve dördüncü sınıf öğrencileri lise ve üniversiteli gençlerle dört ay boyunca her hafta sonu Diyanet'e bağlı merkezlerde, camilerde bir araya gelecek, dini sohbetler, faaliyetler gerçekleştirecek. Eğitim sendikaları, tarikat ve cemaatlerle protokolleri savunan Bakan Yusuf Tekin'e eğitimdeki problemleri hatırlattı.
MESEM'le birlikte işin en vahim yanı da Eylül ayından bugüne, yani yarım dönemde sekiz çocuğumuzun hayatını kaybetmiş olması.
Meslek eğitim programlarında hayatını kaybeden öğrenciler, atama bekleyen milyonlar, asgari ücretin çok altında maaşla eğitim vermeye çalışan ücretli öğretmenler, beslenemeyen öğrenciler, sözü verildiği halde kaldırılmayan mülakat sistemi.